Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne oluyor? Evet. Bizim klasik şeylerimiz. Her zaman girip girmeden direkt şey çıkıyor arkadaşlar. Adı neydi? Aa, reklam. Direkt reklam çıkıyor. Şurada bir parlaklığı da ayarlayak da. Tamam. Hop. Hadi. Ya. Bu ne ya? Bir video girmeyelim ya. Bir video gir. Dın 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 dın. Yavaş ha. Kazandık. Çık şundan. Çık. Ya ben bıktım bıktım. Ne oluyor? Bu ne? Evet. Evet arkadaşlar, biz 6. bölümde kalmışız. 18.000. Oh be. 18.000 yalan oldu arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 18.000 yalan oldu. Elmasın kaç? Elmasa bak. Şuraya geçer misin? Oo, bir sürü elmasım var. Bir sürü bir sürü. Ne alabilirim? Şundan alsam ya. 30 binde bundan var. Şu 3. level. Şu canı yükseltek ya. Bir tane yükseltiriz. Ama ben o parayla bunu yükselteceğim. Bu zaten 3. Evet. Bunu yükseltebilirim. Aa, para etmedi. Hadi kaldığımız yerden. Oh, bir sürü silahımız da var. Dın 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 dın. Hop güm. Tik tak. Açmayan kapıyı patlatırlar yavrum. Öldür şunları, öldür öldür. Arkadaşlar ben videoyu çekmeden siz de tam ekrandan çıkıp like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki de 1000 like. Hop. Güm güm güm. Öl öl öl. Öldü. Arkadaşlar neden tuvaletin ilerisine gitmiyorsun derseniz, çünkü orada şey var, hiçbir şey yok. Duvar var orada. O ne? Yahu.
Gel gel. Gel gel gel. Hayırdır? Hayırdır? Ölmedi mi o? Ölmedi mi o? Allah Allah. Geliyor. Uğraştırıyor bizi ya. Çık şuradan. Kırsana ben burayı. Ben burayı kırsam mı? Dur kırayım ya. Ben nasıl çıkacağım ha? 2, 3, 4, 5. Ah. Biz burada kaldık. Şuradan şöyle. Buga girdik. Buga girdik. Buga girdik. Ya. Menü yeniden. Abi 6. bölümde buga girdik ya. Böyle bir şey olur mu ya? Çıksana. Üf. Çık şunu. Ya. Of of. Şundan çık bak. Allah'ını seversen. Allah rızası için çık ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Gerçekten ben bu oyunu sileceğim arkadaşlar. Bitti. Bitti. Uf ya. Al. Al bu ne ya? Adam otomatik oynuyor. Geliyor bana bağırıyor çağırıyor oyun. Çık. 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 Çıkmıyor. Oh be. Sonunda. Bu ne oluyor? Bu telefonda ne oluyor? Bir yerde patatesi geçiyor. Start. Beni deli ettiniz oğlum.
Aç şunu. Aç şunu. Gel. Gel. Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bıktım ya. 15 dakikamız kaldı arkadaşlar. Hop. Hoppala. Bu da öldü. Beni deli etmeyecektiniz. Şimdi şimdi şimdi. Dın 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 dın. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Eğil yürü. Of be. O ne? O ne? O böcek ne lan? O böcek ne? Tövbe tövbe. İşte bu da benim ödülüm. Kır şunu kır. Kır şunu kır. Kır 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 kır. Hadi. Dın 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 dın. Silah mermisini bitecek. Ben bir daha tabanca almayacağım ya. Hop. Gir şuraya. Gel bakalım. Bu da öldü. Oğlum. Allah Allah. Kır şunu kır. Gel gel. Sen arkadaşlar tuşu manyak gibi basıyorum ama kırmıyor. Oh be. Hop şunu da al. Hop tabancamızı alak. Zaten az kaldı mermisi. Çık şuradan. Hop.
Burası öleceğim. Gelin. Senin var ya. Şimdi de arkadaşlar neden bu iki silah kullanmadığımı söylerseniz bunları daha da zor bölümlerde kullanacağım. Oyun zaten gitgide zorlaşacak. Tek attığımız şeyde artık adamları tek atamıyoruz. İki atıyoruz. Gel lan. Hadi. Hadi. Adama tekme koydum, beyni çıktı. Vay be. Masum adam. Masum adamı neden vurdunuz? Neden? O adamı da öldür. Hemen hemen hemen. Oh be. Gel lan. Şapkalı adam. Hop. Valla. Şapkalı adam bizimle gelemeyecek. Oley. Ah, geldi. Güm güm güm. Son bir can. Aa, iki canmış. Senin silahın ucuyla döverim. Ben erkek adamım lan. Erkek adam silahla uğraşmaz. Gel. Böcek. Silahla uğraşmaz deyin. Şimdi adamı ikiye böleceğim. Adam yok mu adam? İkiye böleceğim adam yok mu ikiye? Çok sinirlendim. Artık adamları iki ana. İki atabilirim. Masum adam nerede? Hayır. Masum. Dur. Beni de al. Adamları tek attım. Çok güçlü lan. Arkadaşlar ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum.
Silahın ucu yok mu? Şöyle patlat. Al şunu da. Bunu da kır. Kır şunu, kır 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 kır. Hiçbir şey çıkmaz, sağlarım. Oh. Bu oyunda da zengin olmayı başardık be. Şunu kır. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Yine aynı yere geldik. Aman Allah'ım. Ne oluyor bu dünyada? Erkek olan bana bulaşsın. Erkek misin lan sen? Aha. Evet, erkekmiş. Oldu. Adam olun. Adam ol. Aklını alırım. Kolunu keserim senin. Gül. Gel gel. Boru vs kılıç. Boru vs kılıç. Adamı dans ettirdim yalnız. Adamını bir koydu uçtum. Honya. Honya. Hop. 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 Arkadaşlar, bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bitti. Os. Os. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Hoşça kalın.